Bugün Minecraft'ta can dostum Bobby on beş kırk beşi yine yeni yeniden trollemeye devam ediyorum. Ona birlikte Manhunt oynayabilir miyiz diye sordum ve bunu kabul etti. Hayatının en büyük hatasını yaptım Bobby. Oyuna kurduğum birbirinden enteresan modlar sayesinde Bobby beni Manhunt'ta öldürmeye çalışırken onu çılgına döndüreceğim. Hatta biraz daha abartıp Bobby'yi bir roket sayesinde aya çıkartıp onu uzaylılarla tanıştıracağım. Arkanıza yaslanın ve kemerlerinizi bağlayın dostlarım. Bu efsane video sizleri aşırı eğlendirecek. Ama tabii ki de bu efsane videoya geçmeden önce hemen alttan videoya bir like bırakmayı ve kanalıma hızlı bir şekilde abone olmayı unutmayın dostlarım. Hedefimiz bir nokta üç milyon abone olmak ve bunu yapmamız için sadece sekiz bin abone kaldı. Sadece iki saniyeni ayırarak bana dünyanın en büyük desteğini yapmış olabilirsin. Bir like ve bir abonelik. Ve ayrıca unutmayın ki kanalıma abone olduğunuz zaman videomda görmüş olduğunuz gibi isminiz ekranda çıkıyor. Evet dostlarım. Bugün manyak ultra süpersonik bir videoyla tekrardan sizlerle beraberim. Bugün sevgili Bobby on beş kırk beş, can dostum dediğim bu kardeşimi Minecraft'ın en garip efsanelerinden bir tanesi olan Bobby on beş kırk beş'te birlikte Manhunt oynayacağız. Ama tabii ki de